Merhabalar, ben Sanko Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi Fizyoterapi ve Rehabilitasyon Bölüm Başkanı Profesör Doktor Nevin Ergun. Bugün sizlerle fizyoterapistlik mesleği hakkında bilgi vereceğim. Aynı zamanda Sanko Üniversitesi'nin Sağlık Bilimleri Fakültesi'ne bağlı Fizyoterapi ve Rehabilitasyon Bölümünde eğer bizlerle beraber olursanız neler öğreneceksiniz, bu mesleğe nasıl sahip olacaksınız, bunları size anlatmaya çalışacağım. Öncelikle fizyoterapist ne demek? Kısaca size tanımlayayım. Hastalık durumunda, engel durumunda, fonksiyon kaybında, ağrıda, çeşitli ortaya çıkan yaşamı fiziksel olarak, psikolojik olarak ve sosyal olarak engelleyen her türlü durumda kişilere ne yapmaları gerekeceğine karar vermeden önce, yani bir tedavi ve rehabilitasyon uygulamadan önce onları değerlendiren, buna göre karar veren, uygulayan, rehabilite eden, aynı zamanda kişileri yaşam kalitesini artırarak yaşamlarına dönmesini sağlayan önemli bir meslek. Günümüz Covid-19 pandemi süreci. Burada şu anda fizyoterapinin biraz sonra size bahsedeceğim uzmanlaşma alanlarından biri olan solunum ve kalp rehabilitasyonu konusunda fizyoterapistlere çok iş düşecek. Aynı zamanda bu dönemde herkes çok fazla masa başında, evde ve hareketsiz kaldı. Hareketsiz kalmak çağımızın kronik hastalıkları olan kalp hastalıkları, yüksek tansiyon, şeker hastalığı ve KOAH gibi, yani akciğer problemlerini beraber getirecek. İşte bunlar için acaba normal yaşantıya nasıl döneceğiz? Nasıl egzersiz yapacağız? Vücut sistemlerimizi nasıl destekleyeceğiz? Bu konularda da fizyoterapistler sizlere yol gösterecek. Demek ki bu meslek için nereye gelmeniz gerekiyor? 4 yıllık bir eğitim alacaksınız. Sayısal puanla geleceksiniz ve bu geldiğiniz dönem içerisinde de 4 yıl sonunda lisans diploması alarak fizyoterapist olacaksınız. Peki fizyoterapist olduktan sonra bu meslek çok büyük bir şemsiye, çok fazla özelleşme alanı var. Nerede çalışabilirsiniz? Hangi alanda özelleşebilirsiniz? Demin söylediğim gibi kalp ve solunum hastalıklarında kardiyak rehabilitasyon ve pulmoner rehabilitasyonda çalışabilirsiniz. Sporcu sağlığı, sporda fizyoterapide çalışabilirsiniz. Kadın sağlığı ve erkek sağlığında özelleşebilirsiniz. Özellikle de nörolojik rehabilitasyon dediğimiz erişkin nörolojik hastalıklarda, çocuklarda, pediatrik nörolojide çalışabilirsiniz. Protez ortezde uzmanlaşabilirsiniz. El sağlığında olabilir. Daha buna benzer birçok alan günümüzde son derece geniş kapsamlı olarak bu şemsiyenin altında yer alıyor.
Siz mezun olduktan sonra bu alanlardan bir tanesini seçerek çalışabilirsiniz. Peki nerelerde çalışabilirsiniz? Bütün hastanelerde, kamu kurum ve kuruluşlarında, mesela bir huzur evinde çalışabildiğiniz gibi bir spor merkezinde, bir sağlıklı yaşam merkezinde veya Sağlık Bakanlığı'na bağlı birinci basamak sağlık hizmetlerinde, onun haricinde gene engelli çocuklarımız için olan özel eğitim merkezlerinde, özelleşmiş merkezler, dal merkezleri var. Mesela ortopedik rehabilitasyon gibi buralarda çalışabilirsiniz. Onun haricinde de eğer bizim gibi akademisyen olmak istiyorsanız lisansüstü eğitim alarak bizlerin üniversitelerde fizyoterapi ve rehabilitasyon bölümlerine akademisyen olarak katılabilirsiniz. Bütün bu çalışmalar sırasında belki sizlere en çok önereceğim şey, böyle bir mesleği seçerken insanı sevmeniz gerekiyor. Bu insanla çalışılan, insanı sevmekle başlayan, insana verilen emekler neticesinde o toplumu daha sağlıklı hale getirmeye çalışan bir meslek. Onun için kendiniz karar verirken eğer sağlık alanına yönelecekseniz fizyoterapist olmanızı öneriyorum. Çünkü ben bu meslekte bu sene 46. yılımı tamamlıyorum ve bunu onurla devam ettiriyorum ama her gün öğrenmeye devam ediyorum. Çünkü bu böyle sadece lisans düzeyinde öğrendiklerimizle kalmıyor. Bizim üniversitemiz Gaziantep'te, Sanko Üniversitesi, tam şehrin merkezinde, her yere ulaşımı çok kolay, çok merkezi bir yerde. Aynı zamanda Sanko Üniversitesi'nin bugün özellikle de büyük bir hastanesi var. Sani Konukoğlu Uygulama ve Araştırma Hastanesi. Bu bizim için o kadar büyük avantaj ki mesleğimiz bir takım uygulamaları gerektiriyor. Bu nedenle de hastanenin birçok departmanında, bir nöroloji departmanında, bir yoğun bakım departmanında veya bir kardiyolojide, çocuk sağlığında, ortopedide ne yapmak gerekiyor? Staj yapmak gerekiyor, eğitim almak gerekiyor. Biz bir ekip çalışması olarak hastanedeki tüm sağlık personeliyle beraber multidisipliner çalışma olanağını daha okurken elde edeceksiniz. Bu gerçekten önemli bir kazanç bizler için. Hastanemiz ve üniversitemiz. Bizim bölümümüz fizyoterapi ve rehabilitasyon bölümü, tabii yeni bir üniversite burası. Ama çok önemli bir başarısı var bölümümüzün. Fizyoterapi ve rehabilitasyon bölümleri Türkiye'de Merkezi olarak eğitim standardını geliştirilen bir ÇEP programına göre programlarını hazırlar. Bu programlar çerçevesinde biz eğitimimizi sürdürüyoruz. Biz bu sene SABAK dediğimiz üniversitelerde bizim bölümlerimiz için eğitim kalitesinin akredite edildiği bir sistemde biz akredite olduk. 2 yıllık, yani 2023'e kadar bu akreditasyonumuz devam edecek. Ama bu süreç devam ediyor. 2023'ten de tekrar tekrar bir denetlemeye tabi tutulacağız ve tekrardan bir akreditasyon alacağız. Bölümümüzün şöyle avantajları var. Erasmus programlarımız var. Tabii sizlerin de bildiği gibi Covid-19 birçok ülkeyle olan iletişimimizi kesmiş gibi gözükse de yeniden normalleşme sürecinde sizlerle beraber en az 7 tane Avrupa ülkesi için bilateral anlaşma dediğimiz çift taraflı anlaşmayla biz öğrencilerimizi yurt dışındaki üniversitelere gönderiyoruz. Diğer üniversitelerden de öğrenci kabul ediyoruz. Aynı zamanda bu üniversitelerde bizler ders verdiğimiz gibi dışarıdan gelecek davet ettiğimiz hocalarımızla da onlar da bizden ders verebiliyorlar. Burada öğrencilerimiz için gene güzel olan bölümümüz adına her sene bizde 3. sınıflar 4. sınıflara bir veda toplantısı yaparlar. Onları uğurlarlar. Biz full range diyoruz. Bizim kullandığımız eklem hareket açıklığını ifade eden bir terimdir full range. Böyle bir partimiz var. Üçler, dörtler için veda partisi düzenlerler. Gene geldiğiniz zaman birlikte olarak birbirimizi tanıyacağımız, neler olacağını, hangi dersler olduğunu, hocaların kimler olduğunu öğreneceğiniz bir tanıtım programımız var. Çok güzel bir kütüphanemiz var. Biliyorsunuz artık kitaplar, yayınlar tamamen dijital ortamda geliyor ama bizim kütüphanemiz gerçekten çok güzel bir kütüphane. Ayrı ayrı sizler için bilgisayarlar var, ayrı toplantı odaları var. Grup çalışmaları isterseniz buralarda çalışabilirsiniz. Onun haricinde çok güzel üniversitemiz üst katında bir yemekhanemiz var. Gene benim için çok değerli olan üniversitede rektörümüz, bütün bölüm hocalarımız ve sizler öğrencilerimizle biz aynı yerde yemek yiyoruz. Beraber paylaşıyoruz, sosyalleşiyoruz, birbirimizi tanıyoruz. Bu da bizim için yani ufak bir üniversite olarak gözükse de büyük bir avantaj. Ama bununla kalmayacak Sanko Üniversitesi. Yakın zamanda gene Gaziantep içerisinde çok büyük bir kampüs yapılıyor.
Buraya taşınacak ama şu anki şartlarda beraber paylaştığımız ortak alanlar söz konusu. Biliyorsunuz bir kültür şehri, bir tarih şehri, İpek Yolu'nun üzerinde. Tabii gastronomi konusunu size söyleyemeyeceğim. Çok çok güzel yemekler yiyeceksiniz geldiğinizde, tanıyacaksınız. Burada bulunan Türkiye'de sayılı olarak adlandırabileceğimiz bir engelsiz yaşam merkezi var. İnanılmaz bir merkez. Burada çevreden, sadece Gaziantep ili değil, çevre illerden hatta Güneydoğu Anadolu'yu veya bütün Türkiye için geçerli olan engellilerin hem tedavi gördükleri hem de rehabilite edildikleri bir merkez. Biz burada staj yapıyoruz. Aynı zamanda eğer sporla ilginiz varsa Gaziantep, Gazişehir özellikle futbol takımı, basketbol ve voleybol takımlarında staj yapıyoruz. Oralara sizleri yönlendiriyoruz. Bu iki merkezin haricinde gene Gaziantep ilinde belediyeye bağlı olan mesela bir Alzheimer merkezinde, bir yaşlılar huzur evlerinde staj yapma imkanınız var hastanelerin haricinde. Bu imkanlar da bizim üniversitemize ve bölümümüz için sağlanmış durumda. Bütün bunları söyledikten sonra belki Türkiye'de birçok biliyorsunuz fizyoterapi rehabilitasyon bölümü var. Ama biz güçlü bir ekibiz, güçlü bir kadromuz var, genç asistan arkadaşlarımız var. Zaten bu meslek için dinamik olmak gerekiyor, hayatı anlamak ve tanımak gerekiyor. Ben sizleri eğer tercih ederseniz bizimle beraber olmanız için davet ediyorum ve sizleri bekliyorum. Hepinize başarılar diliyorum.